Merhaba sevgili beşler. Bugün öğrenmiş olduğumuz, sınıfımızda öğrenmiş olduğumuz köklerin isim kökü mü, fiil kökü mü, bu konuyu tekrar edeceğiz. Ve bununla ilgili bir alıştırma yapacağız. Sizin de aklınızda daha çok kalacak. Tekrar edelim bakalım neler öğrenmiştik. Demiştik ki varlıkların, duyguların, kavramların ismi olan köklere isim kökü denir. İşte köklerimizi o zaman ikiye ayırmıştık. İsim kökleri, fiil ya da diğer ismi olan eylem kökleri, fiil kökleri, isim kökleri. İsim kökleri biliyorsunuz varlıkların, duyguların, kavramların ismi olan köklere isim kökü denir. İsim köklerine mek, mak, mastar eki getirilemez çocuklar. İsim kökleri bu eki alamaz. Unutmuyorsunuz, alamazlar, almazlar. Fiil kökleri de bir işi, oluşu, hareketi, bir durumu bildiren köklerdir. Bunlara e, fiil kökü diyoruz. Fiil kökleri mek, mak, mastar eklerini alabilirler. Bakın e, şöyle düşünün şimdi, e, gel dediğimde bir hareketi hissediyor musunuz? Gel. Bir hareket var burada. Otur. Bak otur. Bekle. Konuş. Hepsinde bir hareket hissediyoruz. Ve bunların sonuna bakın bu kısa çizgiyi koyuyoruz ve diyoruz ki bu kısa çizgimiz aslında mek mak eki yerine geliyor. Gelmek, oturmak, beklemek, konuşmak e, anlamlı oluyor. E, tabii biz böyle ayrı söylemiyoruz. Gel, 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 gelmeyi, geliver ya da e, bunun sonuna farklı ekler de getiriyoruz ama kökü gördüğümüzde mek, mak, e, mastar eki alabileceğini biliyoruz. Şimdi isim köklerine dediğimizde bakın varlıkların dedik, duyguların, kavramların ismi olan diye e, söyledik. Mesela e, buradaki arabalarımız var. Araba dedik. Araba kelimesine mek, mak ekini getirebiliyor muyuz? Mastar ekini? Hayır. Araba mak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Hiç öyle bir ek gelmez. Zaten bir varlığı karşılıyor. Bir e, işte aracın adını karşılıyor. İşte e, ormanların kralı aslanı hatırlıyorsunuz. Evet, aslan dediğimizde aslanmak diyebiliyor muyuz hiç? Öyle bir şey demiyoruz. Çünkü bu o hayvanın adıdır. E, kökümüz iki türlü.
Nedir bu? İşte isim kökü dedik, fiil kökü. Ama bizim karşımıza o kadar çok kelimeler çıkabiliyor ki. Acaba diyoruz bu kelime isim kökü mü, fiil kökü mü? Ee, sınıfımızda da böyle bir uygulama yapmıştık. Daha rahat öğrenmiştik. Şimdi bunu bir daha hatırlayalım, tekrarlayalım. Siz dinleyen öğrencilerimiz varsa beşinci sınıfta onlarla da yapalım. Çok zevkli geldiydi öğrencilerimize. Bakın buraya koyduk. Şimdi düşünüyorum. Ben bunu nasıl ayırırım? Masa. E, benim e, şurada bir ipucum var. E, bu ipucuma göre mek mak eki gel- geliyorsa en kolay bulma yöntemim bu. O zaman bir fiil. Gelmiyorsa isim. Masamak oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu isim. Sormak, sor. O zaman oluyor fiil. Evet, kelebek. İsim mi fiil mi? İsim. Sabun, sabun. Ellerimizi yıkadığımız şey isim. Evet, isimler çok üst üste gelmeye başladı. Saat. Evet, kolumuza taktığımız zamanı gösteren araç, saat. Gez, gezmek oluyor. Evet. O zaman ben buna ne diyorum? Bu bir fiil. Bu tarafa alıyorum. Bardak. Evet, bardak isim. Kitap okuduğumuz, derslerimize çalıştığımız ya da eğlence saatlerinde bize arkadaş olan ee, şey kitap, isim, şeker, isim, şekermek olmuyor. Yok. Çocuklar yok isim mi, fiil mi? Düşünün bakalım. Yokmak oluyor mu? Hayır. O zaman isim. Şehir, şehir, bir il, şehirmek oluyor mu? Hayır, isim. Dikkat edin. Gör, görmek, fiil. Gel, gelmek, fiil. Otur, oturmak, fiil. Şimdi çorba geldi. Çorba, çorbamak olur mu? Olmaz. O zaman ne diyoruz? İçtiğimiz, yemeklerden önce içtiğimiz şey, yemekte ilk önce içtiğimiz yiyecek çorba. Günümüzü aydınlatan güneş. Mek olmuyor, dikkat edin. Ev, içinde huzurla oturduğumuz yuva, evmek olmuyor. Evet. Su, dikkat edin. İçtiğimiz içecek, su. Evet, mak ekini almıyor. Bak, mak alıyor ama. Bak, mak, o zaman bunu bu tarafa koyuyoruz. Ağlamak. Evet, bu da oluyor, bu da fiil. Durmak, dikkat edin. Bu da fiil. Vermek. Evet, fiil. Bakalım. Bilmek, fiil.
Bulmak, fiil. Sevmek, fiil. Düşünmek, fiil. Evet, çalış, çalışmak oluyor. Kalk, kalkmak oluyor. Geldik pastaya. Pasta mak oluyor mu? Hayır. Doğum günlerimizde yediğimiz o güzel pastalar aklımıza geliyor. Onun için isim. Evet, bebek, bebek, bebek isim. Kalem, kalem isim. İşte çocuklar bu kadar basit aslında. Bu tür kelimelerden sizler de birçok yapabilirsiniz ve en hızlı isimleri ya da fiilleri bulan ya da sayıca fazla isim e, ya da fiili bulan, doğru ayıran kişileri yarışmamızın birincisi yapabilirsiniz. Bu da size bir oyun örneği olsun, aklınızda bulunsun. Çok zevkli oluyor. Evet, gelelim. Bununla ilgili iki tane soru hazırladım size. Bu tip test kitaplarınızda birçok sorular vardır ama buna hazırlık olsun. Görelim, örneklendirelim diye. Sizler de bu konudan sonra elinizdeki hangi kitaplar varsa onlardan soru çözebilirsiniz. Bir bakalım sorumuz ne diyor? Soru bir. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökü fiildir? Şimdi ben e, köklerine bakacağım. Kök neydi? Ayrılan e, eklerini çıkardığımızda en küçük anlamlı bölüme ne diyorduk? Kök diyorduk. Şimdi ayıralım bakalım. Suluk, A şıkkım su, suluk ayırıyorum. Su isim mi fiil mi? Biraz önceki yaptığımız etkinlikten öğrene aklımıza gelsin. Sumak olmuyor. Sumak e, diye bir baharat çeşidimiz var ama biz burada ondan bahsetmiyoruz. Bakın suluk su konulan kap. O yüzden ne diyoruz? Burada su isim kökü. Evet, ikincisini yapalım. Gözlük. Neydi? Bunu nasıl ayırabiliyorduk? Gözlük. Göz isim mi, fiil mi? Göz, mek oluyor mu? Olmuyor. O zaman isim kökü. E bana ne sormuştu? Kökü fiil olanı. Onun için bu da olmaz, bu da olmaz. Bakın C'ye gelelim. Bakış. Bakmaktan bakış. Peki bakmak dedik bak. O zaman bunun kökü ne? Bak, ış diye ayırdığıma göre bunun kökü fiil. Evet, bunun kökü fiil. O zaman işaretliyoruz. Bakın yazlık. Burada şuna dikkat edeceğiz çocuklar. Evet, yaz ve lık diye ayırdık. Bu mevsim olan yaz. Yazmak olan yaz değil. Yazlıktaki kelimenin bütünüyle anlamlı olmasına dikkat etmeyecek miydik? Yazlık dediğimiz yazın gidip kaldığımız, yaşadığımız bir ev değil mi? Evet, o zaman buradaki yaz mevsim olan yaz ve isim kökü.
Onun için bu da değil. Evet, ikinci sorumuzu çözelim çocuklar. Soruyu dikkatlice okuduğumuzda e, zaten anlayacağız. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökü yanlış gösterilmiştir? Çocuklar ben e, şurada hemen köklerini bir çizeyim. Evet, tamam. Bakalım zeytincilik, zeytin diye ayırıyoruz. Evet, zeytin isim kökü müdür? Zeytinmek olmadığı için doğru, isim kökü. Yangın, yan, maktan e, kökü yan olduğu için evet fiil köküdür. Bu da doğru, yanmaktan türemiş. Güçsüz, güç ve süz diye ayrılır. Öyle değil mi? Güç ve süz diye ayrılır. Güçmek oluyor mu? Olmuyor. İsim kökü denilmiş. O zaman evet doğru. Görgülü, gör, görden görgü ve görgülü, görmekten. Peki görmek diyoruz bakın. Görüp geçirmek, görmekten isim kökü müdür bu? Hayır. Bu bir fiil köküdür. O zaman cevabımız bakın kökü yanlış gösterilmiş. Evet, isim kökü olarak alınmış. Yanlış gösterilmiş kökü. Cevabımız ne diyoruz? Bu diyoruz. Diğerleri doğru. Çocuklar isim mi, fiil mi konusu çok basit. Etrafınıza baktığınız birçok şeyin isminin var olduğunu görüyorsunuz. Hareketlerimizin de fiil kökenli olduğunu biliyoruz. O zaman bu konu çok kolay. Biz bu işi yaparız. Hadi bakalım, kolay gelsin sevgili beşler. Testlerde görüşmek üzere.